İmam Müslim ve İmam Ahmet rahimehumallah nakletmişler. Lafız İmam Ahmet'e ait. Selman-ı Farisi radıyallahu anh diyor ki: Kâle ba'dul müşrikîne ve huve yestehzi'u. Bir takım müşriklerden birisi alay maksadıyla dalga geçmek için şöyle dedi: İnni le era sahibekum, görüyorum ki arkadaşınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kastederek, yuallimukum, size öğretmenlik yapıyor, öğretiyor. Hatta el hiraate, tuvalette nasıl oturacağınızı, tuvaletini nasıl yapacağınızı bile size öğretiyor. Yani çocuk musunuz, bebek misiniz? Arkadaşınız size ta buraya varana kadar ne yapmanız gerektiğini öğretiyor diye dalga geçti. Kultu, ben de ona dedim ki, ecel. Evet öyle. Emerena ella nestakbilel kıblete, o bize defi hacet yaparken kıbleye yönelmememizi emretti. Ve la nestenciye bi eymanina, sağ ellerimizle istinca yapmamamızı emretti. Ve la nektefiye biduni selâseti ahcarin, üç taştan daha azıyla yetinmememizi, istinca yaparken, temizlenirken üç taştan daha azıyla yetinmememizi emretti. Leyse fîhâ reci'un ve lâ azmun, bu üç taş yerine kemik ya da tezek, hayvan dışkısı olmayacak. Yani aralarında kemik ya da hayvan dışkısının olmadığı üç taş, bundan azıyla yetinmememizi emretti diyor. Bu rivayeti İmam Müslim ve İmam Ahmet dışında nakledenler de olmuş. Onlardan birisi İmam Ebu Davud. Şöyle nakletmiş. O dalga geçen müşrik Hazreti Selman'a demiş ki: "Lekad allemakum nebiyyukum kulle şeyin." Peygamberiniz size her şeyi öğretmiş. Hatta el hiraete, hatta tuvaletinizi nasıl yapacağınızı da öğretmiş. Öyle deyince o da buna yakın bir lafızla kâle ecel, evet demiş. Lekad nehana sallallahu aleyhi ve sellem en nestakbilel kıblete, bizi kıbleye yönelmekten, bi gaitin ev bevlin, büyük veya küçük abdest yaparken kıbleye yönelmekten sakındırdı. Ve ella nestenciye bil yemini, sağ elle istinca etmekten sakındırdı. Ve ella yestenciye ahaduna bi ekalle min selâseti ahcarin, birimizin üç taştan daha azıyla istinca yapmasını nehyetti. Ev nestenciye bi reci'in ev azmin, veya tezek, hayvan tezeği veya kemikle istinca yapmamızı nehyetti şeklinde cevap vermiş.
Buradan anlaşılıyor ki söz konusu müşrik her kimse Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sahabe-i kirama günlük hayatın akışı içindeki davranışlarını dahi öğrettiğini gözlemiş, bunu garipsemiş ve aklınca ironi yapıyor. Bu müşrik, bu konuşmanın Mekke döneminde geçmiş olması mümkün değil. Biliyoruz ki Hazreti Selman radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etmeden önce Mecusi ailesinden, İran'dan kaçmış, Hicaz'a gelmiş. Orada köle olarak yakalanmış, pazarda satılmış, Medine'ye gelmiş. Orada çalışırken, köle olarak çalışırken tabi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i duymuş. Onun peygamberliğini, bisetini duymuş. Ona yetişmek üzere evini terk etmiş. Fakat yolda başına böyle bir kaza gelmiş. O Medine'de hurma bahçelerinde çalışırken Efendimiz hicret etmiş ve bir yolunu bulup onun huzuruna gitmiş. Orada Müslümanlığını deklare etmiş ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Selman minne ehlel beyt iltifatına mazhar olmuş. Selman bizdendir, ehli beytimizdendir buyurmuş Efendimiz. Dolayısıyla bu Medine döneminde Hz. Selman'ın müşriklerle bir biçimde diyalog kurduğu, ticaret için başka bir şey için Medine dışına çıktığı veya müşriklerden bir kimsenin Medine'ye geldiği bir ortamda olmuş bu. Soru ve cevap enteresan. Müşrik bile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize her şeyi öğrettiğini fark etmiş. Onun bize muallimlik yaptığını fark etmiş. Günümüzün adı Müslüman, kafasının içi başka türlü insanları bunu fark edemiyor. Onun bizim için ne kadar vazgeçilmez bir muallim olduğunu, hayatımızın her anında onun rehberliğine ne kadar muhtaç olduğumuzu müşrik fark etmiş, Müslüman fark edemiyor. Acı verici bir durum, hüzün verici bir durum. O böyle dalga geçince Hazreti Selman da hiç öyle komplekse falan girmemiş. Meselenin üstüne üstüne gidiyor. Evet demiş. O bize nasıl tuvaletimizi nasıl yapacağımızı öğretiyor. Şunu da öğretiyor, bunu da öğretiyor, bunu da öğretiyor. Hiç yüksünmeden, hiç komplekse girmeden efendim daha fazlasını söyleyerek Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin muallimliğini vurguluyor. Herhalde günümüzde bir Müslümanla böyle dalga geçseler, bir müşrik, bir ateist, bir Yahudi Hristiyan bizimle, Müslümanlarla böyle dalga geçse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımızdaki, hayatımızın her karesindeki izini, etkisini görüp de böyle dalga geçmeye çalışsa biz ona diyeceğiz ki ya bunlar tarihseldi. O dönemi bağlıyordu. Bunlar bizim için söz konusu değil filan diyecektik. Sahabeyle aramızdaki fark bu.